Herkese merhaba arkadaşlar.
Selamun aleyküm gençler.
Yeni videomuza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hepiniz nasılsınız? İyi misiniz? Biz çok şükür iyiyiz.
Elhamdülillah.
Tamam, kalk kalk. Vallahi bacak.
Evet, Beyza Hanım yine kamerayı kendine göre ayarlamış. Bakın. Ben de böyle duruyorum. Neyse, ne yapalım. Olacak bu kadar.
Evet arkadaşlar, biz bugün dışarı çıkacağız. Birkaç gündür ben yine çıkmıyorum.
Evet. Bir tek dün inşaata gittik geldik. O da günlük giyindin.
Aynen. Günlük bile giymedim.
Evet.
Ev hali. <laughs> Gittim de öyle demiştin.
Evet, aynen.
Ev halindeydim arkadaşlar. Normal inşaata gidip geldik. Öyle gezme, tozma ya da bir şeyler yapma yoktu.
Evet. Bir de ben birkaç gündür gidip geliyorum, ustalar geliyor derken Beyza Hanım hep evde kaldı çocuklarla.
Aynen öyle.
Bugün dedik ki bir çıkalım, gezelim, tozalım, gezelim, öyle şey yapalım dedik.
Aynen öyle bir plan yaptık. Bir de bugün arkadaşlar videomuzda tüp bebek sonucumuzu açıklamak istiyoruz.
Evet.
<laughs> Niye gülüyorum ben şimdi, sürekli gülüyorum.
Ne bileyim. Öyle işte.
Tüp bebek sonucumuzu açıklamak istiyoruz.
<clears throat>
Biliyorsunuz ki en son tüp bebek sürecimizde Mihra'ya uygun bir ilik bulunmadı.
Evet.
Yani direkt orada zaten olay bitmişti. Yıl bitmeden de bu haberi alacağımızı biliyorduk. Heyecanla bekliyorduk zaten. Haberimiz geldi.
Evet.
<laughs> Mihra'ya uygun ilik bulundu.
Evet. Bir tane embriyo bulundu gençler. Kız ağlama. Kız seviniyoruz şurada. <laughs> Canım benim. Annesi.
Vallahi.
Tamam. Tamam. Ya
Dur, makyajım bozuldu.
sabah beraber ağladık.
Şu an derken bir duygusallaştım.
Evet. Gençler, Mihra aksamıza uygun, bir sıkıntısı olmayan, HLA'sı uyumlu bir tane bebiş bulundu.
Allah'ın izniyle.
Tabii ki şimdi bundan sonraki süreç PGDI dediğimiz 2-3 haftalık bir kromozom test süremiz olacak.
Aynen. Testi.
Ondan sonra öyle.
Ya biz kromozom bir rahatsızlık taşımadığımız için büyük olasılık geçeceğini düşünüyoruz.
Evet.
Ama işte hani yine de o testi yapacaklar ki eğer ki bir hamilelik süreci olacaksa, çünkü bu kromozom rahatsızlıklar düşüğe sebep olabiliyor bazen.
Evet. Şeyde ilk çalışmada en son 6 tane kalmıştı. Söylemiştik hatırlıyorsanız.
Hani ilk tüp, ya bu arada yeni gelenler vardır.
Evet.
Biz bu tedavi ikinci kez yaptırıyoruz.
Aynen.
Sebebi de genetik rahatsızlığı olan kızımız için uygun bir kemik iliğinde bir kardeş bulmak.
Aynen öyle.
Bu arada biz bu çocuğu çok istiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Yani Mihra için olmasa bile şu an çok çok istiyoruz.
Artık o moda çoktan girdik zaten.
Aynen ve ilk tedavimizde maalesef ki Mihra'ya uygun bir ilikte bir bebek bulunamadı.
<laughs>
Zaten 16'da bir şans vardı.
Evet.
Ve ikinci tedavimizde, bu arada ilk tedavimizde
6 tane en son kalmıştı.
6 tanesi biyopsiye gitmişti. 3 tanesi sağlıklıydı ama hiçbir şekilde Mihra'yla uyumlu değildi.
Uymadı.
Onları dondurduk. Sonrasında ikinci tedavimizde 8 tane biyopsi.
Şimdi onları niye dondurduk? Belki ileride yine sağlıklı bir çocuk istersek, Allah nasip ederse hani düşünürsek diye dondurduk.
Aynen, yani sonuçta testleri yapılmış, o kadar şey yapılmış.
O şekilde. Aynen.
Hani dondurmak istedik o sebep.
Ondan sonra ikinci çalışmada da 8 tane en son kaldı. Biz havalara uçuyoruz 2 tane fazla diye. Ondan sonra yine o 8 taneden 3 tane kaldı değil mi sağlıklı olarak?
3 tane kaldı.
Bir tanesi de HLA uyumlu çıktı.
Aynen öyle arkadaşlar.
<laughs>
Yani bu arada toplam kaç tane yumurta toplandı? Onlar da çok soruluyor. Çünkü bu tarz genetik şeylerden geçen takipçilerim de var.
Evet.
İlk tedavimizde 18 tane toplandı.
18 tane toplandı.
6 tanesi biyopsiye gitti.
Yani 5. günün sonunda 6 tanesi dayanabildi demek oluyor.
Aynen. İkinci tedavimizde 22 tane toplandı.
Evet.
Ve onun da en son yani 5. güne 8 tanesi ulaştı.
Evet.
Öyle arkadaşlar.
<laughs> Bu vesileyle de hatta buradan Ankara Tüp Bebek Merkezi'ne, Kubilay hocamıza, Intergen'e, orada Serdar hocamıza ve Mehtap Hanım var.
Çok teşekkür ederim.
Bizim bu biyologtu değil mi Mehtap Hanım? Bu süreçleri yapan kişiler oluyor. Hani bu laboratuvar süreçlerinin hepsine buradan teşekkür ediyoruz.
Hı hı. Teşekkür ederiz. Bu arada bir işbirliği değil arkadaşlar.
Tabii canım, biz böyle hani kendimiz bulduk, gittik, memnun kaldık.
Kendimiz gittik.
Her zaman da söylüyoruz size zaten.
Zaten Intergen Funda sayesinde, yani Funda sayesinde orayı gitmiştik.
Evet, Funda sayesinde şey olmuştu. Evet, buradan Funda Hanım'a da selamlar gönderiyoruz.
Canım. Arkadaş olduk zaten biz artık.
<laughs> Aynen.
Funda hani gerçekten iyi ki tanıdım dediğim insanlardan bir tanesi.
Evet.
Bu süreçte bize hem çok yardımcı oldu hem zaten Mihram'ı da çok çok seviyor.
Evet.
Öyle arkadaşlar.
Ama hocalarımız da gerçekten yılların hocası, yani 20-30 senelik bu işi yapan Serdar Hoca olsun, Kubilay Hoca olsun çok tecrübeliler yani.
Evet. Evet.
Çok sağ olun.
Şimdi işte PGD'nin sonucunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Gelir gelmez de eğer ki bir sıkıntı yoksa, ki içimde yine öyle bir his var. Ben hep diyordum ikincide bulunacak diyordum.
Evet.
Öyle hissediyordum.
Sonra transfer süreci.
Aynen. Ve sonra transfer süreci olacak inşallah.
Evet.
Çok heyecanlıyız. Çok değişik duygular. Böyle bir anda bir boşluğa düştüm ben.
Aynen öyle.
Ve hani Mihra'ya bulunması falan bizi gerçekten çok mutlu etti arkadaşlar.
Elhamdülillah. Demek ki zamanı şimdiymiş.
Evet. Dualarınızı eksik etmeyin. Hatta bunun vesilesiyle bugün kutlama yapalım.
<laughs> Bir şeyler yiyelim.
<laughs> Kutlayalım. Aynen bir şeyler.
<laughs> Neyse. Hadi o zaman. Biz ne yapalım?
Evet.
Çıkalım mı?
Aynen. Çocukları hazırlamıştık zaten. Mihra uyuyordu.
Evet.
Çok uykusu vardı.
Evet.
Yatırdık. Şimdi onları da alacağız. Dışarı çıkacağız. Bir şeyler yapacağız.
Ben şöyle eğileyim.
Değil mi?
Bir şöyle saçlarımı görsünler.
Olsan olur olmasa. Bu arada kıpkırmızı oldun gülmekten.
Hadi bakalım. Aynen. Ne yapayım ya? Hadi görüşürüz.
Değil mi? Görüşürüz.
Evet. Biz Kent Park AVM'ye geldik.
Ay babası dur, tipimizi düzeltelim.
Tamam, düzeltin düzeltin. Burada da benim yakışıklı oğlum. Uyumadı, uykusu var biraz. Ne izliyorsun sen? Oo. LG OLED 10K televizyon. <laughs>
Biz de bugün dedik ki Çepa'ya gitmeyelim. Farklılık yapıp karşıdaki AVM'ye geldik.
Evet. <laughs> Yanındaki.
Öyle yani.
O Beyza Hanım, bu ne güzellik.
Evet, bugün kombinim böyle.
Çan.
İçinde blazer var bir tane.
Aha.
Öyle. Bir kombin yaptım. Hatta ben de ben niye kabanla gidiyorum hala?
Sen de çıkart. Heh. Tamam kızım. Ama böyle olmaz. Sürekli kollarını çıkarıyorsun. Ya bu kalpler çok güzel. Bunlar ne? Mihra. Bu ne? Kalp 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 kalp. Heh. Oo Beyza Hanım.
Bu arada bu çantayı çok soruyorsunuz. Linkini bırakırım arkadan.
Her şeyle uyuyor bu çanta.
Evet, çünkü içindeki keseyi istediğin gibi değiştiriyorsun.
Değiştiriyorsun.
Ona göre kıyafetine şey oluyor yani, uygun oluyor.
Evet. Yani şu bence gümüş olsa güzel olmazdı. Böyle gold daha hoş duruyor.
Aynen aynen.
Değil mi?
Gold güzel duruyor.
Ya sen biliyorsun bu işi ya.
Teşekkür ederim canım.
Kızım lütfen oturur musun?
Baba hiç rahat duruyor mu?
Evet, şimdi gezmeye başlıyoruz. Uykulu gözlerle.
Kaldık baş başa. He? <laughs> Gel biz LC Waikiki Home'a girelim. Bye bye. He? Bye bye. Şu ağza bakın. Mihra. Mihra. Hayır, hayır onu çıkarmıyorsun. Islatmıyorsun da. Aa, hayır, izin yok annem. Vallahi izin mizin yok. Hiç kusura bakma hanımefendi.
Eymen Buğra kardeşini sürüyor. Evet. Hadi sür bakalım. Ne varmış orada? Gel gel, o bizim değil, gel. Gel bakalım.
Ne gördün? Atlı karınca yapmışlar şu ortaya ama o kadar güzel ki böyle bembeyaz. Hey ben bura.
Nereden geldi? Alışveriş fiş mi gösteriyor?
Bizimkiler buradaki atlı karıncaya bindiler arkadaşlar. Bu arada Kent Park'tayız. Burada alışveriş karşılığında fişleri gösterince ücretsiz binebiliyor çocuklar. Aha, merhaba yapacak mısınız? Merhaba yapın bakayım. Eymen. Merhaba. Benim bir tanelerim ya. Mihra. Merhaba. Şuna bakın.
Hangisi? Küpe güzel mi? Tamam, küpe alalım sana.
Eki elleri bak.
O parmaklara. Hepsini alayım sana.
Zaten küpe taktı. Artık küpe şey yapalım değil mi? Deldirelim kulaklarını.
Evet babacığım, maalesef burada sana göre bir şey yok. Hep altın. Bize göre bir şey yok burada. Gel.
Sen kız sen ben bile.
Altınları gördü, nasıl şey yapıyor.
<laughs> Anneannesine çekmemiş.
Eyvallah he. Hadi bir de Swarovski bakalım sana, gel.
<laughs> Gel.
Bir de sana elmas bakalım.
Efendim annem. Ne? Annem sen arabada yedin, gene mi acıktın? Tamam, beraber bir şey yiyelim, tamam mı? Ne oldu?
Burcu'nun bütün özelliklerini şey yapıyor, taşıyor.
Değil mi? <laughs> Tam ya, başına bakın.
Süslü, süslü püslü.
Süslü süslü.
Babacığım şuradan çıkar mısın rica etsem? Gel.
Bunlar baba kız çok fena ya. Şu parmaklara bakın nasıl gösteriyor hepsini.
Yandan geçiyoruz. Ben hiç bakmıyorum.
Sen yandın bu büyüyünce.
Kendi gösteriyor bak. Kızım boyun kadar o, boyun. Boyun içine sen girersin onun.
Annem gel gel. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Gel annem gel bir tanem. Ay gel gel annem benim gel. El tutuşalım mı? El tutuşalım. Ay bana yardım eder misin ya? Gel gel. Evet arkadaşlar, biz AVM'den çıktık. Anam benim eşim güneşte <laughs> kayboldu. <laughs> Yok oldu. Allah'ım 50 saattir video çekeceğim. Güneş bir izin vermedi. Suratıma suratıma. Şu şey var ya, bende hiçbir işe yaramıyor. Ne buradan ne Burak'ın oradan. Hiçbir işe yaramıyor. Bu şu ana kadar bütün arabalarda böyle mi olur? Vallahi 1.60 boyunda kimseye değil mi?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Küçük kalıyorum sanırım. Neyse arkadaşlar, biz çıktık, kruvasan yapalım dedik. Değil mi?
Evet.
Böyle baş başa hiç gelmemiştik yani Ümitköy'deki şubesine. Baş başa kruvasan yapalım. Tabii ki cücüklerimizle beraber. O hiç olur mu? <laughs> Onlarsız olur mu? Olmaz ama böyle ailecek yapalım dedik.
Eymen Buran da sonunda bir uyudu. 2 dakika dinlensin de gidelim öyle.
Evet şimdi aynen öyle.
Tamam kızım, geldik.
Baba bak kafasını yine.
Bak bak ne varmış burada.
Güneş mi vuruyor suratına?
Anne şunu verecek mi?
Aa bak.
Evet.
Bir şey söylemek ister misin?
Ne söyleyeyim canım? Aydınlanıyorum.
Güneş gibi doğdun hayatım. <laughs>
Canım benim. Hadi bakalım.
Hiç alışık değilsiniz benden böyle videoda.
<laughs>
Hadi bugünlük şey olsun yani.
Hadi bakalım. Biz Kruvasante'ye geldik.
Ben hep olduğu gibi aynı şeyleri söyledim. Ben Kutadok, bir de Lotus Sante.
Evet. Ben bugün değişiklik yaptım. Tuzlu olarak pesto söyledim.
Evet. Bir de
Tatlı olarak ne söyledim ben? Ha Belçika çikolatalı, sütlü Belçika çikolatalı.
ha, normal Belçika çikolatalı. Aynen.
Yanına ilave muz ve çilek söyledim. Kız, sen ne söyledin?
Hiçbir zaman böylesine gelmedik. Hep sabah kahvaltıya geldik biliyor musun?
Evet.
Bir kere de sadece tatlı yemeğe gelmiştik. O da hani Şevkilerle.
Aynen. Bugün ilk defa böyle geldik yani.
Bu arada onların bebişi de doğdu arkadaşlar.
Evet, bilgemiz.
Bilgemiz doğdu. Hatta 40'ı çıktı değil mi? Daha yeni çıktı.
Evet, çıktı.
Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin inşallah.
Amin, amin. Eymen buğra, acıktın mı? Peki abla mama nerede de?
Görüyor orada kek istiyorum diyor. Kek.
Tamam, bize de gelecek ondan.
Heyecanlandı.
Evet. Burada da bir minik var. Tüpe tüpe. Ver. Bu arada bir takipçimiz geldi yanımıza. O da tik tik sandığa götürüyormuş çocuğunu.
Aynen. Bizden hemen sonraki seansta onlar giriyor biliyor musun?
Acaba saat kaç oluyor? Biz 12 çeyrekte çıkıyoruz.
Sanırım saat 1'e doğru mu?
Olabilir.
1'e doğru olabilir. Ne oldu?
Eymen buğra, arkadaş nerede?
Hiç denk gelmedik. Hatta yazmıştı o zamanlar arkadaşlar.
Evet.
İşte biz de gidiyoruz denk gelemedik diye. Bu burada nasip oldu ya.
Bu burada nasip oldu. Hadi bakalım.
Vallahi buradan da tekrar selam olsun.
Selamlar. Kızım, alabilir miyim artık onları? Mama yiyeceğiz. Ver. Ver. <laughs> Kapatmaya çalışıyor.
Biz eve geldik. Bunlar yatışa hazırlanıyor. Gel. Hop. Kalktın mı ayağa? Ne oldu? İncen mi? He, bu saçlar ne bu saçlar? Nereye gidiyorsun sen? Nereye gidiyorsun?
Kızım. Annesi, biz de hazırlandık.
Aha. Oh, bu da yatışa hazır.
Kremlerimizi sürdük. Eymen bana sürdü. Ben de ona sürdüm krem.
Aferin.
Yüzümüze. Evet.
<laughs> Ne oldu?
Tamam, gel.
Ne yapıyorsun sen? Ne o zürafa? Gel. Ayağa kalkacaksın mı Mihra? Saçlar tarandı, dişler fırçalandı, yüz kremlendi, pijamalar da giyildi. He? <gasps> Zürafa bak.
Çocukların ikisini de yatırdık arkadaşlar. Zaten Mihroş'umu gördünüz, yatırmadan önce bir çekmiştim. Kıpır kıpır. Ama bayağı yorgunlardı. Hemen gittiler. Şimdi size bunu göstermek istiyorum. Bugün zaten AVM'ye gitme sebebimiz de zaten buydu. Ev hediyesi baktık Burak'ta. Şu ara bol bol davetliyiz. Bu paketi ben Emel'ciğim için hazırladım. Yani umarım beğenir. Çok beğendik. Yani Burak da gerçekten çok beğendi aldığımız şeyi. Şimdi size zaten açıp da göstereceğim. Gerçekten çok güzel duruyor. Umarım kendisi de çok beğenir. Emel'e davetliyiz. Adım adım annelik zaten siz de biliyorsunuz. Emel'le ne zamandan beri tanışıyoruz derseniz 3 seneyi geçmiştir. Yani Eymen Buğra'ya hamileliğimin başından beri arkadaşlar Emel'le tanışıyoruz. Çok iyi arkadaş olduk. Ben her şeyimi anlatırım. Yani mesela Mihran genetik sonucunu bile öğrendiğimde ilk böyle ses kaydı attığım insanlardan birisidir. O kadar yakın bana. Çok çok seviyorum kendisini. İnşallah onlara gideceğiz. Kırıkkale'ye gideceğiz bu arada. Ve gitmeden önce bir şeyler almak istedim. Onu göstereyim dedim şimdi size. Zaten Emel'i videolardan da biliyorsunuz. Onlar da Ankara'ya gelmişti. Kahvaltıya gitmiştik. Neresiydi orası? Atlı Bahçe mi? Biliyorsunuz siz, gördünüz Altındağ'da olan bir yerde. İlk önce çikolatalardan başlayayım. Biliyorsunuz Emel'in iki oğluşu var. Eymen Buğra'yla da öyle anlaşmışlardı. Yani o kadar Eymen Buğra onlarla hani oynamak hoşuna gidiyordu ki vakit geçirmek gerçekten çok iyi olmuştu. Yine bundan aldım. <laughs> Şu ara kime hani misafirliğe gitsem ev hediyesinin içine bundan koyuyorum. Paketi de çok güzel şimdi şaka maka. Şurada şöyle şu Antep fıstıklı çikolatalardan aldım. Bu arada tadını bilmiyorum. Hala bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım bir ara kendime de alırım. Sonra şöyle tofife almak istedim. Sonra iki oğluşa da şöyle Kinder Joy aldım. Eymen buraya da aldım. O benim çantamda. Yarın gördüğünde hani eğer hani yerlerse ona da açarım ki şeylik olmasın. Ondan sonra cama English Home'dan şöyle bir set aldım arkadaşlar. Bakın bu şekilde ama bunu bir açayım size göstereyim. Bir de tekrar bir paketlemesine nasıl güzel yapılmış mı bakayım. Heh. Evet şöyle açalım. English Home'un zaten ürünlerine bayılıyorum. Gerçekten çok güzel ürünleri var. Ay şu bardağın güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki. Bakayım şurada bir tane daha var. Şunları kenara koyayım. Yine aynı şekilde paketlerim.
Ay harika duruyor ya. Gerçekten harika. Bayıldım. Çok güzel. Dur şimdi size nasıl göstersem. Bakın bu şekilde bir sürahi seti aldık. Şöyle. Bardaklar şahane değil mi ya? Gerçekten çok güzel. Umarım kendisi de beğenir. Bunları birazdan paketleyeceğim. Evet arkadaşlar, yani bu şekildeydi. Bugün böyle birazcık kruvasantiye falan gittik. Bu arada bakın ne göstereceğim size. Geçen Instagram'da paylaştım. Biliyorsunuz ben Eymen Bura'ya da Mihra'ya da hamileyken bu defteri doldurmuştum. Şöyle bir defter. Bunu da geçen indirime girmiş. Genelde çok daha pahalı oluyordu. İndirime girdi. Allah'ım dedim, hani ben de sizinle paylaşırken dedim alayım indirimdeyken ya birisine götürürüm ya da belki bana nasip olursa falan dedim. Allah'ım yani tam da bu haberin üzerine geldi paket. Şimdilik bir bırakacağım. Eğer Rabbim tabii nasip ederse, tutarsa, olursa bilmiyorum artık. Artık üçüncüye bunu kullanırım. Değilse de hediye götürürüm artık arkadaşlar. Ama gerçekten ben bu arada bu kitabı çok seviyorum. Yani o kadar içeriği dolu dolu ve uygun fiyatlı oluyor gerçekten indirimden alırsanız. Böyle dolu dolu bütün sayfaları doldurmuştum. Hepsine de hep aynı kitabı aldım ki böyle hepsi eşit olsun diye. Bu şekilde bu da geldi. Dediğim gibi bugün işte kruvasantiye falan gittik. Aslında bir nevi şu güzel haberi kutladık arkadaşlar. Tabii ki devamında ne gelir ne gelmez bilmiyoruz ama hep baştan beri diyordum içimde çok güzel hisler var, iyi hisler var. Ben de iyiyi çağırıyorum. <laughs> Olacak olacak diyorum. Tabii hayırlısıysa olsun her zaman ama iyiyi çağırmak gerekir ya. İlkinde hiç o hissiyat yoktu açıkçası. Size de zaten söylüyordum ama ikinci tüp bebek denemesinde hep böyle olacakmış gibi his vardı. Ve zaten hani o bulunması bile bana gerçekten öyle bir mutluluk verdi ki çok iyi hissediyorum o yönden. Hepinize de buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Dualarınız için, yanımızda olduğunuz için. Bu güzel haberi sizinle paylaşabildiğimiz için bizim için de gerçekten çok duygulu bir haber bu. Biliyorum ki bu süreci yaşayan çok anne var. Bazen yorumlarda karşılaşıyorum. Onlar da PGD denilen o genetik testleri falan yaptırıyorlar. Ve hani bulunması da çok zor oluyor. Hani zordan kastım bir şey oluyor ama diğeri uymuyor. Diğeri uyuyor, diğerinde sıkıntı çıkıyor gibi gibi şeyler olabiliyor. Gerçekten çok sabır isteyen bir süreç. Açıkçası ben şu an kemik iliği bulunmamış olsaydı, ki hala bazı şeyler ters gidebilir ama bulunmamış olsaydı gerçekten artık böyle hani biraz beklemek istiyordum. Çünkü vücudum kaldırmıyordu artık. Hani bir tedavi daha kaldırmak istemiyorum.
O yüzden böyle hani birazcık bekleme süreci ekleyecektim. Tam da bunun üzerine hani ben bu kararı vermişken böyle güzel bir haberin gelmesi bizi mutlu etti. Bir motive olduk açıkçası. Evet, yani böyle arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Buradan da bu videoyu kapatmak istiyorum. Umarım hepinizin beğenmiş olduğu bir video olmuştur. Beğendiyseniz abone olup beğen butonuna basarsanız çok seviniriz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.